Merhabalar, yine ben yeni bir tarifle karşınızdayım. Mutfağıma, evime ve kanalıma tekrar hoş geldiniz. Minik, küçük ve kolay bir tatlı tarifi vereceğim size. Fincan tatlısı yapacağız. Birazdan malzemelerini sayacağım size. Evet, malzemelerimiz 3 tepeleme dolusu unumuz var. Bir su bardağı şekerimiz var. 6 adet eti puflarımız var. Yine 6 fincan ayarladım. 5 ya da 6 fincan çıkacak. Bakalım şansınıza ne kadar olacak. Önce unumuzu tenceremize alıyoruz. Şekerimizi de tenceremize alıyoruz. Altını açıyoruz. Ve aynı bardakla 3 bardak süt koyacağız. Yavaş yavaş karıştırmaya başlayacağız. Evet, 3 su bardağı dolusu sütümüzü de ekledik. Muhallebimizi pişirmeye başlıyoruz. Muhallebi kıvamını alana kadar karıştırarak pişireceğiz. Evet, muhallebimiz pişti. Yaklaşık 5 dakika karıştırarak pişirdik. Şimdi kıvamını aldı. Yine 2-3 dakika daha böyle tamamen sakız gibi olana kadar çırparak pişirmeye, karıştırmaya devam ediyoruz. Evet, muhallebimiz pişti. Altını kapattık. Şimdi hazırlamış olduğumuz fincanlarımızın içini ıslattık. Teker teker yarım yarım muhallebilerimizi ekleyeceğiz. Şöyle az az koyacağız. Belki 6 fincandan da çok çıkabilir. Ben de bilmiyorum ne kadar olacağını şu an için. Deniyoruz. Genel olarak göz kararı yapıyorum. Sayı belirtmek zor oluyor. Ölçü vermek zor oluyor benim için ama şimdilik. Evet, şimdi eti puflarımızı gördüğünüz gibi yarım yarım doldurduğum muhallebinin içine yerleştiriyorum. Bu şekilde. Şu an 6 fincan doldu. Üzerlerini de aynı kalan muhallebiyle tekrar kapatacağız. Kalan olursa yine başka bir fincana ekleme yapacağım tabi.
Şöyle üzeri kurumasın diye yine bir tur daha çırpıyoruz ve kalan fincanlarımızı ekliyoruz. Evet, tam 6 adet çıktı benim fincanlarımla. Sizinki de aynı boyutta olursa denk gelir ya da bir eksik bir fazla fark edebilir. İçine eti puf kullandım. Siz farklı şeyler de kullanabilirsiniz. Süslemek için Hindistan cevizi kullanacağım. Ama bu gece dolapta dinlenecek. Ertesi gün süslemesini yapacağım. Size son halini Instagram sayfamdan atacağım. Evet, fincan tatlımız hazır. Oda sıcaklığına geldiğinde dolaba kaldıracağım. Ertesi gün Hindistan ceviziyle servise hazırlayacağım. Siz de aynı şekilde sunabilirsiniz. Umarım beğenirsiniz. Abone olmayı, likelamayı unutmayın. Hoşça kalın.